Ha, günaydın.
Günaydın.
Neredesin?
Vallahi nerede olduğum önemli değil Şevkat. Önemli olan şu anda yan yana olmamamız.
İşte yan yana olmadığımız için ben de nerede olduğumu soruyorum. Hani yan yana olak diye. Alo Esin?
Tepedeki çay bahçesindeyim.
İyi tamam. Ben de geliyorum o zaman. Bir çay çek. Oh ne güzel sütmüş la.
Ulan gene bu baş belası cuma mı geldi ya? Sabah sabah. Tamam lan patlama. Geldim.
Bozkurt Sulak, siz misiniz?
Benim.
Şuraya bir imza rica edeceğim.
Sağ ol. Allah Allah. Kim göndermiş ki bana ya? Üstünde ismi de yok. Kesin Gülperi'dir ha. Tabii. Canım karıcığım. Dayanamadı tabii. Canım benim ya. Vay. Evet. Kesin Gülperi ya. Başkası olamaz. Ulan bağlamanın hasını da nasıl biliyor ya? Kimin karısı be? Vay. Ulan bir teşekkür edeyim be. Uf. Ay Gülperi be. Dayanamadın, dayanamadın. Ya açsana. Allah Allah.
Merhaba, iyi günler. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir emriniz var mı diye geldiydim acaba?
Sağ ol Cuma'cığım. Teşekkürler canım.
Sağ ol Cuma'cığım. Teşekkür ederim canım mı? Bozkır Bey, siz bana teşekkür mü ettiniz? İyi misiniz acaba siz?
Bana bak Cuma, keyfim yerinde, sen de şansını zorlama.
Tabii tabii, ben hiç o zaman bir emriniz olursa ben cep telefonumu açıp beni ararsınız. Oldu. İyi istirahatler.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Şıkır şıkır planım tıkır tıkır işliyor. Hadi hayırlısı.
Rahat uyudun mu? Neden? Ha tabii. Mülayim'in babası hasta, ölüm döşeğinde adam.
Yok. Aklım sende kaldı.
Benim yanımda kalmak yerine hiç tanımadığın insanların yanında kalmayı tercih ettin ama aklın bende kaldı, öyle mi?
Seninki bende kalmadı mı?
Eğer ben senin yanında olmak istersem yanında olurum. Eğer yanında olamıyorsam da yalnız kalırdım. Ama her iki şekilde de senin yanında olmak istiyorum demekti bu. Çünkü ben sana aitim, yani öyle hissediyorum. Ama sen benim yanımda olabilecekken hiç tanımadığın insanları tercih ettin. O yüzden aklın falan kalmadı sende. Vallahi mışıl mışıl uyudum. İçim rahat, gönlüm ferah.
Seni kırdım mı?
Kırılmadım ama hayal kırıklığına uğradım. Ya biz seninle Kartepe'ye kardan hayaller kurmaya gitmiştik. Buraya da onları gerçekleştirmeye geldik. Ama sen daha ilk günden bırakıp gittin beni. Hiç tanımadığın insanların hayallerine daldın.
Ne yapsaydım Esin? Adam beni oğlu sanıyor. 3-5 gün ömrü kalmış zaten.
Bizim de 3-5 günümüz var Şevkat, hatta daha az.
Olur mu canım? Biz seninle koca bir ömür boyu birlikte olacağız.
Evet, o yüzden geldik ama sen bir geceni başkalarına verdin.
Esin, pardon da giden sendin ya. Ya kalaydın o zaman yanımda.
Kalamazdım Şevkat. Çünkü sen Şevkat bile değildin. Sen Bünyamin'din. Bünyamin kim ya?
Bünyamin ölüm döşeğindeki bir adamın hayali Esin. Ya bir hayali gerçekleştirmek sadece bizim hakkımız mı?
Şevkat, adamın aklı başında değil, bilinci yerinde değil. Seni oğlu sanıyor. Yani sen de onun her istediğini yapmak zorunda mıydın?
Ama yavrum gördün işte. Ya ölüm döşeğindeki adam beni görünce bir anda dirildi. Ya belli ki adam beni hakikaten oğlu sanıyor. Zaten ömrü boyunca evlat acısı çekmiş. Ya son günlerinde ölüm döşeğinde giderek yine mi çeksin bu acıyı? Ya o adamın mutlu olmaya hakkı yok mu hiç ya?
Ya tamam, haklısın. Adam gerçekten seni görünce canlandı. Çünkü seni oğlu sandı ama sen onun oğlu değilsin Şevkat. Eğer adamın hayatı, mutluluğu buna bağlıysa bırak Allah gerçekten oğluna kavuştursun adamı. Bir de şu mülayime kız isteme işini çıkardın.
Canım, biz İsmail'e de istedik kız.
Evet ama o farklı.
Zaten onda da bir felaketle sonuçlanmıştı da bizim suçumuz değildi. Ya onda en azından biz gittik, tezeneyi Esin ve Şevkat olarak istedik. Sen şimdi gidip hiç tanımadığın insanlara merhaba ben Bünyamin Mülayim'in abisiyim mi diyeceksin? Şevkat, biz buraya iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta birbirimizin yanında olmak için söz vermeye geldik. Yemin etmeye geldik. Ama sen hiç tanımadığın insanlar için yalan söylüyorsun. Bak yoldan çıkıyorsun.
Esin, mevzu tanımadığım insan mevzusu değil. Ben bir insanın kalbine bakarım, yüreğine bakarım ya. Ve bir insan benden yardım istiyorsa ben o insana yardım etmek zorundayım. Benim olayım bu. Ben böyle gördüm, böyle büyüdüm.
Peki Şevkat, tamam. Ben seni seçtim. Sen de beni seçtin. Zaten hayatımızda her gün farklı farklı seçimler yapıyoruz. Ama sen benimle yaşayacağın bir anı neye değişirsin?
Hiçbir şeye değişmem tabii ki.
O zaman bunu göster, bunu kanıtla. Bu 3 gün boyunca benim yanımdan ayrılma.
Benim canıma minnet yavrum. Ben daha başka ne isterim ki? Ama ya işte söz verdim biliyorsun. Yani sözümü tutmak zorundayım.
Tamam. Tamam git. Ama lütfen başka birine başka bir söz verme artık Şevkat.
Neslihan Hanım müsait mi? Çok teşekkür ederim. Kapa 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 kapa. Merhabalar Neslihan Hanımcığım. Çok hayırlı haberlerim var. Vallahi Bozkır Bey çok mutlu oldu. Kanatları çıktı adamın, ikinci bağrına kanat çırpıyor be ya. Ay artık bunun finalinde ben de nikah şahidiniz olurum, öyle değil mi?
Aa, öyle hemen evlilik olmaz Cuma Usta. Önce bir münasip şekilde tanışalım. Bakalım kaynaşabilecek miyiz? Sonrası zaten kısmetse olur.
Yani kaynaşırsınız tabii ya, kaynaşamayacak ne var? Ben size çok güzel sürpriz bir akşam yemeği organize ediyorum evde. Tamam mı? Böyle şamdanlı mumlu falan. Artık romantik ortam benden, gerisi sizden.
Ah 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 ah. Bu yaştan sonra şu kalkıştığımız işlere bak.
Kalkıştınız, kalkıştınız, kalkışamadınız. Yandı. Keten helva zaten bu yaştan sonra daha ne olacak, son şansın. Köprüden önceki son çıkış.
Aa, aşk olsun ama.
Aşk olsun tabii ya. Şaka yapıyorum ben de aşk olsun diye uğraşıyorum. Öyle değil mi bakalım? Mutfak masrafı da çok olacak ama neyse artık ben onun cebimden de harcarım.
Esin.
Efendim?
Bak ne diyeceğim. Akşam için yani ikimiz baş başa ben böyle güzel bir organizasyon yaptım da. Yani şu çocukların evlenme meselesini bir halledek. Ondan sonra yani gerisi hep bizim.
Emin misin Şevkat? Bak tutamayacağın sözler verme.
Tabii ki eminim Esin. Allah Allah. Akşam 9'da ben seni arayıp mekanı bildiririm o zaman.
İyi tamam.
Aman baba biraz yavaş ye. Dokunur filan.
Hiçbir şey olmaz bana.
Karışma, karışma. Babasını düşündüğünden değil ha. Akşam kız istemeye gideceğiz ya. Ondan ha.
Bünyamin oğlum. Benim canım baklava çekti.
Tamam baba. Akşam kız istemeye giderken baklava yaptırırız, orada yersin.
Abiler, bu Merdan'ı gördünüz mü ya?
Yok Selami, görmedik.
Şş, Üzeyir. Lan Üzeyir.
Ne var be?
Merdan'ı gördün mü lan?
Yok görmedim, bilmiyorum ben, en ufak bir bilgim yok.
Oğlum o el kol nedir lan? Manitan mısın bana trip yapıyorsun? Hayırdır?
Sen Norveç'e git abim. Sen el alemin adamlarıyla şu çocukluk arkadaşını burada bırakıp Norveç'e git abim.
Anlaşıldı. Anlaşıldı da ben şu an o modda değilim yani, uğraşamayacağım seninle. Oğlum gördün mü görmedin mi insan gibi söyle da.
Gördüm, ne olacak? İşleri varmış. Heyecanlı heyecanlı gitti.
Yapma ya. Ulan ben şimdi çocuğa nasıl açıklayacağım bunu? Hayalleri yıkılacak yemin ediyorum.
Yavrum be ya, Türk gibi başlayıp Fransız usulü sofra kurdum ya. Baban da mı Fransız kontuydu acaba, acaba, acaba? Mis gibi be, vallahi. Ben olsam ben bana aşık olurdum. İçimde hayvani bir romantizm varmış. Ben bile yeni fark ettim de şeyi fark edemedim. Çiçekler. Evet, çiçekler. İşte bu Marika'nın bahçesinden gülleri de arakladım. Çok iyi oldu. Çok romantik bir ortam ya. Ay, yemin ederim var ya Bozkır bu sofrayı görünce şıp diye aşık olacak Ihtişah'a. Tabii ben de ikisinden de yüz görümlüğü alıp yolumu bulacağım ya. İşte bu kadar da.
Bunlara birer tane böyle mum koymamız lazımdı. Doğru. Mum almam lazım benim. Hemen gidip mum almam lazım. Tamam. Kimse bunu halletmeden onu ben halledeyim mi? Tamamdır bu iş. Planım tıkır tıkır işliyor yemin ederim. Harika gidiyor her şey. Hiç merak etme şimdi halledeceğim. Tamam kimse bozmasın burayı. Hemen geliyorum ben. Çok güzel masa oldu be.
Selam sana Ulu Manitu. Dur, lan, lan oğlum indir, indir boşuz la boşuz, boşuz. İndir. Yavrum, annen baban nerede yavrum?
Anne! Kovboylar geldi, silahlanın.
Sen ya böyle kış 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 falan bebe saplasın oku da sana göreyim ben seni.
Anne, ben beyaz adam hiç sevmedi.
Oğlum onlar beyaz adam değil, misafir misafir.
Beyaz adam diye sana dedi herhalde.
İdris!
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Gel gel bak. Burada kal, sesini çıkarma sakın ha.
Tamam.
Çocuğun kusuruna bakmayın. Bazen böyle sertleşiyor.
Ya beyefendi kusura bakmayın diyorsunuz da ya. Oğlanın eline vermişsiniz oku Allah muhafaza ya. Birimizin gözüne gelse kör olduk ya.
İyi adamlara bir şey yapmaz. Buyurun buyurun.
Ya hemen anlıyor, radar var oğlan herhalde.
Buyur buyur.
Hayret bir olgu ya.
Ben tarzını sevdim. Ancak ettiği lafı neyse.
Ha, buyur.
İyi akşamlar abi. Anam.
Üzeyir kardeşim be. Sana zahmet bana şöyle güzel bir meyve sepeti yapıversene.
Havada aşk kokusu var. Meyve poşeti yapabilirim de sepeti yapamam ama onu sana söyleyeyim yani.
Yap yap olsun hiç fark etmez. Yalnız senden ricam içine romantik meyveler koy. Şöyle aşk dolu, sevgi dolu bir poşet olsun.
Tamam sen merak etme ya, ayıp ettin. O iş bende. Nar, kırmızı, aşkın meyvesi. Portakal, turuncu, herkes sever. Muz. Sana gelmez. Kivi, iç gıcıklayıcı. Anlatabiliyor muyum? Tüylü yani.
Hepsinden koy kardeşim, hepsinden koy. Neden dersen yengenle aşk tazeleyeceğiz de.
<laughs> Bravo lan İsmail. Al.
Ne kadar borcum kardeşim?
Yok gerek yok, istemez ya.
Olmaz. Aşk spesiyali bu. Ödemem gerek.
İyi peki. Madem ısrar ediyorsun, 30 lira versen yeter.
30 lira versem yeter mi?
He?
Yok yok, 30 lira versem yetmez kardeş. Ben istersem böbreğimin tekini de sana vereyim. Nasıl olsa iki tane var değil mi? La alt tarafı yarım poşet meyvenin nesi 30 lira, dalga mı geçiyorsun benimle?
Kardeşim aşkta cimri olmayacaksın, bu bir. Tıraş oluyorsun. Ne kadar? 20 lira. Damat tıraşı ne kadar? 200 lira. Sevgililer günü gül aldın. Ne kadar? 50 lira. Gül ne kadar? 10 lira. Şimdi bu da gönül iş tarifisi. Ben buna sevgimi kattım ya. Öyle diyeyim sana yani.
Anlaşılan bu haysiyetsiz Cuma'nın para gözlülüğü virüs gibi bütün mahalleyi sarmış. Al. Başımın gözümün sadakası olsun.
Kardeşim Allah bin bereket versin. Sana bir kardeş tavsiyesi. Sadece bunlarla olmaz kardeşim. Bu zerzevatın yanına senin bir botanik olayına girmen lazım. Yani çiçek diyorum, çiçek, çiçek de alman lazım senin.
Bak onu çok iyi dedin ha.
Ha.
Böyle gitseydim çok ucuza kaçmış gibi görükürdü.
Yani.
Ben en iyisi gidip teyzeme şöyle güzel bir buket yaptırayım he.
Tabii ya.
Aşkımız boyut atlasın.
Hiç be İsmail be! Yürü koçum, seni kim tutar be? Bundan sonra sana 3 boyutlu İsmail diyeceğim lan.
Hoş geldiniz tekrarından. Nasılsınız Eşref Bey? Hasta olduğunuzu duyduk. Maşallah iyi gördüm sizi.
Ben Azrail'i beklerken Allah yüzüme güldü. Bu benim büyük oğlum Bünyamin.
Memnun olduk. Kaybolduğunu söylediler bir ara.
Evet, kayıptı ama ben herkese söyledim. Bir gün dönecek dedim benim oğlum. İşte döndü.
Maşallah maşallah.
Dedim ben bir kaybolayım ortalıktan bir süre. Ondan sonra ne yapayım, ne yapayım falan dedim. Madem döneyim, döndük o şekilde yaptık.
Efendim ben Niko Kalamaroğlu. Şevkat'i... <clears throat> Bünyamin. Bünyamin benim eniştem. Ya. Çok şefkatlidir de kendisini çok severim, sadıktır. O yüzden kardeşine de kefilim efendim.
Ne güzel, ne güzel. Maşallah. Kızımız Serpil'in abisi de inşallah Mülayim için böyle konuşur.
İnşallah hayırlısı efendim.
Aldık mı? Aldık mı kızı?
Daha dur baba ya. Bu ne acele ya?
Oğlum ecel peşimde. Bir gözüm toprağa bakıyor.
O nasıl laf baba? Allah gecinden versin ya. Miras sağlam. Sağlam miras ya.
Oh.
Teyzen Teyzenim. Aşkım benim, bir tanem. Ana, gülüm benim ya. Sen benden önce davranıp bana sürpriz mi yaptın? Senin o kedi canını yerim ben ya. Deli yarim benim. Çılgınım, bipolarım. Neler hazırlamış. Teyzene. Teyzene.
Hoş geldiniz Esin Hanım. Buyurun masanız hazır.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şevkat Bey'i beklerken bir şeyler içmek ister misiniz?
Yok, gelince beraber söyleriz. Teşekkürler.
Sağ olasın.
Eline sağlık.
<clears throat>
Bir şey mi diyecek?
Ya aslında öyle bir niyetim yoktu ama madem böyle bir fırsat doğdu söyleyeyim.
Tabii tabii, buyurun.
Şimdi bizim Mülayim sizin kızla anladığım kadarıyla hani bir süredir konuşuyorlarmış, arkadaşlık ediyorlarmış. Yani birbirlerine gönül vermiş arkadaşlar. Yani şimdi biz de tabii onların büyüğü olaraktan elimizden ne geliyorsa yapacağız inşallah.
Ne yapacaksınız mesela?
Mesela efendim.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Serpil'i, oğlumuz Mülayim'e isteyeceğiz.
Hele bir kahvelerimizi içeriz. Düşünürüz tabii.
Bitti mi? Sevgili kayınçom, var mı başka söyleyeceğin?
Yok, ben girdim, topu sana attım artık enişteciğim.
İyi, o zaman daha girme topa sen.
Bir dalda iki kiraz, biri...
Hayırdır?
Asıl sana hayırdır Bozkır babacığım. Biz tezenle aşk tazeleyeceğimiz için kendisi sağ olsun bana böyle güzel, romantik bir sofra hazırlamış. Yanlış anlama bu arada, senden rahatsız olduğumdan falan değil ama... hani bu özel bir yemek ya. Hanımla baş başa kalmak isterim ben şahsen. Ama sen hiç merak etme. Şimdi içeri git. Ben masada kalan yemekleri böyle yarım ekmeğin içine koy, getiririm sana. Açlıktan ölmesin yani, korkma.
Höst lan! Köpek mi besliyorsun lan sen? Yarım ekmeğin arasına koyarmış, bana getirirmiş. Lan bir kere bu masayı tezene hazırlamadı. Benim canım güzel karıcığım Gülperi hazırladı. Ben biraz erken gelince sürpriz bozulur gibi oldu ama neyse olacak yani. Önemli olan niyet.
Bozkır babacığım sen yalnızlıktan iyice balatayı sıyırdın galiba. Gülperi anne gitti ya, hani seni terk etti, kaba et gibi bir başına koydu ya seni.
Gülperi yapar öyle şeyler ama arada bir gelir sonra da böyle gönlümü alır. Bak patlıcan salata bile yapmış be. Biliyor sevdiğimi.
Hayda, bu benim tezenemin sofrası değil mi yani?
Lan oğlum tezene bugün eve bile gelmedi ya. Bu bizim Gülperi ile barışma yemeğimiz. Asıl sen kaybol lan. Çık git.
Çiçeklerimi alırım ama.
Ol başına çal.
Keşke sen de acık düzgün giyinseydin. Bu kazakla bildiğin tiftik keçisine benzemişsin. İnsan böyle bir geceye hazırlanırken acık şık giyinir.
Senden mi öğreneceğim lan temiz giyinmeyi, güzel giyinmeyi? Kazağımın nesi varmış? Ulan taktım şimdi ha.
Evet, benim kayınço az önce sözü gerektiği gibi söyledi. Artık daha bunun üzerine bence çok da konuşmanın bir alemi yok yani. Ayrıca söz gümüşse sükût altındır diye bir laf vardır bilirsiniz.
Ne yapıyorsun Şevkat?
Karıştırma devir sürat devri. Ben hızlıca halledeceğim olayı, bırak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.